Sizlerle birlikte Angry
Bakalım denize.
Kanalımıza abone olmayı ve ziline basmayı unutmayın.
Neighbor oynuyoruz.
Hoşçakalın.
Şöyle anahtarı alalım. Ben şöyle açalım.
Elif Sinem.
Şöyle açalım.
Uyan bakalım, gece uyumuyorsun.
Evet, şimdi uyuyalım arkadaşlar.
Anne çok güzel bir rüya görüyordum ya.
Ne gördün ya, anlat bakalım, hem uykun açılsın. Bak bak bak.
Şey rüyası görüyorum anne. Babam geliyordu ilk önce küçük oyuncak veriyordu. Sonra bir daha çalıyordu. Bir büyük oyuncak geliyordu. İkisini de merak ediyorum. Çıldırıyorum. Havaları uçmuştum. İnşallah Allah kabul olur.
Belki rüyan kabul gerçek olur anneciğim. Nereden bileceksin?
Hadi.
Anneciğim zil çaldı, koş. Baban geldi. Aç bakalım kapıyı.
Sinem al sana sürpriz aldım.
Bak gördün mü, rüyan gerçek oldu. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Zehra, Zehra. Gitsin o gitsin.
O ne?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Bana almış, bana almış bir şey.
Rüyalarım gerçek oldu.
Elif Sinem ya, o benim olsun lütfen. Bak bu bana göre, o sana göre.
Hayır Hayır bu sonra.
Hayır, bu senin, bu benim.
Sakin, sakin. Tam sakin, sakin.
Tamam.
Ne tamam, ne tamam?
Ne var acaba?
Çevir acaba, çevir, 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 çevir.
Yap bakayım.
Elif Sinem çevir anneciğim.
Bir düşün. Ne var?
Hiçbir şey yok, alalım şunu.
Çiçek mi var?
Çiçek mi? Çiçekse benim olsun.
Hadi açalım.
Başka ne olabilir ki ya? Kocaman bir hediye paketi.
Acaba ne olabilir? Önce birlikte böyle açacağız. Ne olabilir mesela?
Koşun.
Vardı bebek mi?
Bunun içine 100 tane var bebek olabilir, kutu kutu. Şey de olabilir Elif Sinem. Barbie evi olabilir böyle. Bina olabilir böyle kocaman bir bina. Bak bak açıyor, bak bak. Elif Sinem niye hiç küçüğe bakmıyorsun?
Hayır.
Ne varmış bunun içinde ya? Aç bakalım Elif. Aç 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 aç. Aç anneciğim, aç aç aç.
Ya açar şöyle.
Arkadan mı yapıştırdın? Arkadan açalım. Nereye yapıştırmışlar? Arkaya açalım. Bak bakalım.
Evet, şöyle açalım. Ve şimdi açtık. Şimdi çıkıyor.
Elif Sinem mağazada gördüğümüz dev var. Anneciğim tamam. Yavaş, ne yapıyorsun ya? Elif Sinem açmak için kanepeye çıktı arkadaşlar, artık boyu yetmiyor, düşünün.
Şimdi.
Dur dur o şeyleri keseceğiz.
Keselim bir dakika anneciğim, keselim. Ay Elif Sinem bu bebek çok güzel. Ne getireceksin? Getir getir. Sinoş'a kanka gelmiş. Bunun adı da neymiş? Eli, Eli baby gel gel. Gel diyorlar buna, Eli diyelim. Gel bakalım Sinoş, baksana arkadaş geldi. Yanına oturtalım mı? O saçının başının haline Sinoş. Elif
Saçımı toplamıyorsunuz.
Aynen arkadaşlar bekliyorum. Tek başımaydım artık. Bir ikili oluyor yuppi.
Sinoş sana abla geldi. Bak bu biraz büyük galiba.
Evet.
Sinoş, Sinoş bak sana arkadaş geldi. Sana kanka geldi. Kocaman bir bebek geldi.
Bir türlü çıkamadım şuradan.
Açalım bakalım. Sadece üst tarafını açıyoruz. Dur bakalım saçlar.
Gözü aç.
Elif Sinem dur, saçını bozdun anneciğim.
Ayaklarından da açılacak herhalde, dur. Dur, önce ayaklarını keseceğiz.
O zaman ne yapalım? Ayaklarında mı?
Evet, ayaklarını kesmemiz lazım.
Şu alttan kes sadece ama altını çıkarmayalım. Tamam.
Tamam, dur bakalım.
Sinoş baby'miz.
Dur bakayım, olmadı, dur. Nereden bağlı? O içinde mi tekrar bağlıymış bu ya? Ha, şuradan keseceğiz.
Orası paketin ama.
Yok, paketin değil. Şu ayağı.
Ama şurada da var.
Bir hepsini iyice dur aç.
Tamam keselim bakalım. Bakalım bakalım. Zaten kutusunu ne yapacağız ki, değil mi?
Ben girebilirim içine.
Elif Sinem dur. Baban açıyor anneciğim. Çok sıkı bağlamışlar Elif Sinem düşmesin diye.
Evet.
Yavaş yavaş dikkat et Murat bıçağı. Elif Sinem çek elini. Evet bebeğimizi çıkarıyoruz arkadaşlar.
Kocamanmış gerçek.
Kocaman bir dev bebek Elif Sinem'e.
Bir tane çıkarsa
Elif Sinem bunun topuklu ayakkabıları var.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water.
Sinoş'unki böyle normal siyah ayakkabı. Kapalı ayakkabı babet.
çıkartabilir misiniz topuklu ayakkabımı? Bir tane giymeye çalışayım.
Hayır hayır. Hayır anneciğim hayır.
Ne olur ne olur.
Hayır Elif Sinem çıkarmayacağız ayakkabıları. Ayakkabılar bebeğin sana olmaz.
Ya
Onun ayağı küçük, görmüyor musun anneciğim? Elif Sinem gel bebeğini bir inceleyelim bakalım. Şu Sinoş'un yanına bir oturtur bakalım bebeğini. Kalk. Gel. Hadi gel. Oturtur bakalım. Sinoş abla geldi. Sinoş bacakları katlanmıyor mu bunun? Katlanmıyor mu bu? Sinoş gibi oturamıyor mu? Dur anneciğim bakalım şöyle yan yana koyalım bakalım. Elif Sinem senin boyunda bu. Sinoş'u da ayağa kaldır.
olmuyor.
Tamam dursun öyle. Sinoş'u da ayağa kaldır. Elif Sinem Sinoş'u ayağa kaldır anneciğim.
İkinci bloğumuzu aldık.
Bak bak bak. Beli katlanmıyor ya. Neyse ben bakarım birazdan ona şimdi. Sinoş'u da kaldır düşecek. Sinoş da yanına getirelim.
Ha.
Sinoş. Ay Sinoş küçükmüş bunun yanında.
Hayır, topuklu olduğu için.
Ya birazcık kaldıralım onu, biraz topuklu.
Yok yok. Tamam bak Sinoş çok küçük. Sinoş'un bir saçını toplayalım önce.
Sinoş pek küçükmüş ya.
Sinoş'un bir saçını toplayalım.
Evet Elif Sinem.
Ya sektim ya.
Saçını başını topladık bunu. Ne oldu? Şunun saçını bir düzeltin Sinoş'un saçını ya. O bizim ilk göz ağrımız.
Şu ip arkadaşlar bela ya.
Aa yeleğini çıkardı.
İp bela ya.
Değiştireceğim.
Üstü başı kirlenmiş. Aslında bunun üstünü başını bir yıkasak da Elif Sinem.
Başımıza bela oldu.
Mağazada biraz kirlenmiş, toplanmış sanki.
Yarım saat iple çıkmaya çalışıyoruz.
Bak bunun kafası kocaman, onunki küçücük.
Başımıza bela oluyor.
Bunun saçı başı Kafası bir şekil. Buraları yanları kel yapmışlar.
Keşke daha kalın bir şey yapsalardı.
Ama Sinoş'umuzun saçı gayet düzgün. Sinoş, ben seni daha çok seviyorum değil mi Elif Sinem?
Evet.
Çünkü sen bizim ilk göz ağrımızsın sen. Hadi bakalım. Elif Sinem, beğendin mi sürprizini, hediyeni?
Ama Razi'yi açmadı.
Aa arkadaşlar küçük paketimiz burada bir başına kaldı.
Ona başka bir videomuzda.
Onu da başka bir videoyla açalım değil mi Elif Sinem? Çok merak ediyorum.
Benim her sabah sana incele bak bak.
Kutusuna bakın, kocaman kaldı.
O gün çıktı.
Gerçekten kocaman bir bebek.
İçine girelim.
Arkadaşlar şuna bakın ya.
Kiminle? İçine gireyim mi?
Gözleri falan çok güzel, saçları falan.
İçine gireyim mi?
Sinoş daha güzel ya. Ben Sinoş daha çok seviyorum. Sinoş'un elbisesi de çok güzel. Bu çok iri bir
Baba sen de.
Aynen.
Şu tam ayarında. Sinoş, ne yapıyorsun Sinoş? Biz seni seviyoruz. Bak bak bak. Şuna bak.
Hadi. Ve üçüncü videomuz geliyor.
Sinoş çok üzgün Elif Sinem. Aa!
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Elif Sinem'i paketledik arkadaşlar. Elif Sinem'i paketledik. Elif Sinem. Hadi mağazaya iade edelim mi?
Çok güzeldi arkadaşlar.
Elif Sinem yürüyen paket.
İstiyorsanız birazcık şunlarla oynayalım. Şunları şöyle şöyle.
Yürüyen paket oldu. Elif Sinem seni iade edelim mi bu şekilde?
Şöyle şöyle.
Acaba alırlar mı? Bence hemen alırlar. Ama sana var ya, aa, buharlaştı. Bu bebek canlı. Bu bebek canlı, buharlaştı. Bu benim bebeğim.
Çıkmıyor ya.
Paha biçilmez bu bebeğe değil mi Murat?
Bak bakalım.
Avize'ye tak.
Bu kadar.
<laughs> Hadi Elif Sinem, sen benim gerçek bebeğimsin.
İstiyorsanız hemen şuraya. Yani merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Elif Sinem. Sinoş, onun adını ne koyalım?
Merak ettiğiniz bir şey varsa, istediğiniz bir şey varsa bu oyunda yorumlara yazın.
Adını ne koyalım? Sinoş mu düşün? Sinoş düşsün.
Çok like gelirse bu serinin 5000
Hayır, ben Sinoş çok seviyorum. Sinoş, sen bizim ilk göz ağrımızsın. Biz seni çok seviyoruz. Yeni geleni ben sevmedim, evet. Sinoş.
Yeni gelen de benim olsun. Ben bunu çok sevdim ya. Gel merhaba.
O benim bebeğim, bu da Elif'in bebeği. Tamam mı Elif? Anlaştık mı? Bu benim.
ve istediğiniz
Bunun adı da Zehroş olsun. Bak onun adı Sinoş, bunun adı da Zehroş.
All were saved, though 4 people were injured in one way or another.
Tamam mı? Bakalım hepsini tanıştıralım.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Merhaba, benim adım Zehroş. Benim adım da Sinoş.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated into
böyle. Ya amacım zaten şu test adamdan kaçalım.
Elif Sinem çok
Bakalım. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu istiyorsanız daha çok kesin. Ne oldu?
Elif Sinem'le arkadaşlar vedalaşalım.
Yakalayamadınız. Şuna bakın, çok yalan söylediği için öyle. Neyse özür.
Çektim bir yerde bir yerde. Bir tane pastanesi vardı.
Biraz yesem ne olur ki sanki? Bir kilo olmasın da azıcık bir şeyden bir şey olmaz ya.
Kazanmayız arkadaşlar.
Çok zaten canım tatlı çekmişti. Yerim afiyetle.
Hepsini yenebildiğim için ezbere.
Merhaba.
Bakın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şurası var.
Hoş bulduk.
Hangi pastadan istiyordunuz? Fındıklı var.
Ya ben diyet pasta istiyorum. Elinizde diyet pasta var mı?
Var ama sadece fındıklı.
Fındıklı. Ay çok güzel. Fındıklı çok severim. Bu arada pastaneniz çok vitrin çok güzel.
Arkadaşlar bir dahaki bölümümüz şuradaki sarı ev olsun.
Ne kadar güzel renkli pastaneniz var böyle.
Unutmayalım. Buradaki sarı yer olsun.
Teşekkürler. İki tane diyet fındığımız var.
Sarı olan yer. Orayı merak ettim.
Beyaz olandan isterseniz mavi.
Bir dahaki bölümümüzde oraya gidelim.
Mavi olandan isterim.
Siz nereye istiyorsanız.
Bana küçük şeklinde pasta yapar mısınız?
Kaç like gelir şöyle.
Küçük istiyorum ama.
Küçük yaparız.
Bakın burada blok vardı, aldık.
Tamam, küçük istiyorum.
Hepsini aldık.
Yalnız pastanen de pek güzelmiş.
Böyle. Böyle. Mesela arkadaşlar ilk başta şöyle bir tane blok aldık.
Neden vitrinin boş, pastaları henüz yapmadın mı? Ben mi sabah erkenden geldim?
Hemen ikinciyi bulduk. Ondan sonra hemen üçüncüyü bulduk.
Çok sabah erkenden gelmiş.
Aa, bir arada da siparişleriniz var.
Ve oyunu bitirdik. Bildiğiniz.
Evet, onlar da çok istiyorlar yapın diye ben yapmadım.
Ama daha gizemli kutular var mı acaba? Onları merak ediyorum.
Süslemeleriniz de çok güzel bu arada. Çok beğendim. Böyle ayıcıklı, böyle
Arkadaşlar bakarız sonra, görüşürüz. Bay bay.